Bugün sizinle birlikte TikTok'tan öğrendiğim tuhaf sırlara bakacağız. Az önce avcumuzla oha omzumuza dokunamadığımı öğrendim. Harbiden dokuna... Bir dakika ya. Dokunuyorum işte ben. Ama biraz bayağı zorlandım. Hayır, tam da dokunamıyorum aslında. Şu kısım dokunuyor. Avuç değil. İmdat! Ama benim için çok da tuhaf bir şey olmadı. Zaten ben dilimle dirseğime de dokunamıyorum. Bu arada yapabildim mi? Yapabildiysen like'la kendini belli et. Sonsuz bir çikolata yapma tüyosu. Şuna bak. Abi bunu her çikolata dilimine yapabilirsin. İnanılmaz bir şey. Şuna bakın. Gittikçe küçülüyor. <laughs> Bu beni biraz üzdü ama gerçekten. Ama iyi tarafından bakarsak hiç bitmiyor. Yumurtanın sarısını bu şekilde beyazından ayırabiliyoruz arkadaşlar. Yumurtayı kırdığımız zaman bir sarımsak alıyoruz ve sarımsağı parmağımıza batırdıktan sonra kolay bir şekilde çekebiliyoruz. Şu an bir oyun salonundayız. Evet, bedava bilet alma yöntemi mi bu abi? Nasıl? Ha, bileti oraya koyuyorsun ve tamam, geri soktun. Aa, böylelikle sanki sayaç dönüyor ve sana daha fazla mı bilet verecekler? Ne olacak ki? Olabilir mi böyle bir şey? Ben anlayamadım pek. Gerçekten küçükken yapmayı ve uçurmayı en çok sevdiğim şey bu kağıttan uçaktı. Ben bu tarzda yapmıyordum ama. Oha, bayağı. İnanamıyorum, resmen mekanizma kurdu adam. Şuna bakın. Bu bayağı füze gibi. Bunu net deneyeceğim. Net. Bu bir iPhone sırrı. Bakalım nasıl bir sırmış. Evet, iPhone'un butonu. Nasıl ya? Değil mi? Bir dakika, bunu gerçekten denemek istiyorum. Gerçekten böyle bir şey işe yarıyor mu? Butonuna vurduğum zaman Shazam'a geçiyor. Tamam, ayarlara girdim. Erişilebilirlik. Okey. Touch. Dokunmaya girdim. En aşağıda back tap. Oha! Arkaya dokun. Ne? Harbiden. Tamam, Shazam. Shazamlayabiliyorsun orada. İnanamıyorum. Çift dokunma. İstediğin şeyi yapabiliyorsun burada. Okey, seçtim. Hani be? Hani? Yalan mıymış? Önce suratımı mı açmam lazım? Harbiden açtı, dinliyor diyor. Kolalı patates ve şarj mı edecek? Abi yalan yalan üstüne yalan mı? Ciddi olamazsın ya. Patatesin üzerine okey. Kola koydun. Tamam. Ve şarj aleti. Ben bunu telefonuma yapamam. Üzgünüm. Kötü bir telefon bulursam evde net deneyim. Oha. Harbiden. Eğer fake değil baksanız oluyor. Nasıl oluyor ya? Video falan mı acaba? Bizi mi kandırdın abi? Eğer dışarıda priz bulamazsak bir patates ve kola buluyoruz ve onunla telefonumuzu şarj ediyoruz arkadaşlar. Muazzam bir. Hollanda'da okul otobüsüne bak. Oha, süper bir şey ya bu. Ne güzel bir şey. Mesela birinci sınıftayken falan bizi el ele tutuşup bir yerlere götürürlerdi. Bu aletten bizim okulumuzda olsaydı yorulmazdı. <laughs> Gayet iyi olurdu yani. Evet. Tamam. Batı. Evet. Onu da oradan.
Hmm, canım çekti. Çok güzel bir taktik. Gerçekten e, bunu uygular mıyım? Bence uygulamalıyım. Bence hepimiz bunu uygulamalıyız ya. Ama ben kola oradan dökülür diye çok gerilirim. Dökülebilir çünkü. Nasıl taşıyorsun ki? Al işte muazzam bir kopya çekme yöntemi. İnanamıyorum. Normalde bazen sınavlara hesap makinesiyle girmemize izin veriyor hocalar ve şu an bu telefon kılıfı inanılmaz bir şey. Bu nasıl bir zeka ya? Ama tabii ki de kendimizi kandırıyoruz. Görüyorsun. Bu bir soğan hack'i. Evet, bunu yapmıyoruz. Aa, abla. Bu hack işe yarayabilir. Okey ama ben size güzel bir hack vereyim. Eğer suyu açıp soğanı hızlı bir şekilde doğrarsanız gözünüz yanmıyor. Ama suyu tabii ki de boştan yere akıtmayın. Altına bir kap koyun, onunla çiçeklerinizi, bitkilerinizi falan sulayın. Aa, su gelmesini engellemek için ya. Dünyanın en hızlı insanısın herhalde. Bunu yapan insan kesinlikle çok hızlı hareket ediyordur. Şuna bakın. <laughs> Süper bir şey ya. Doğru. Niye kolanın içine su koyuyorsunuz ki? Sonuçta biz bunu asitli olsun diye içmiyor muyuz? Su içsek su içeriz yani. Bu çok iyi bir şeymiş ya. Bakın, biten pilleri bu şekilde hayata geri döndürebiliriz. İnanamıyorum. Bir alüminyum folyo yardımıyla bunu yapabiliriz. Çok iyi bir şey. Acaba full biten piller için de bu geçerli olur mu? Ben bunu bir deneyeyim. Evet, arabanın camı eğer buzlandıysa sıcak bir su torbasıyla şu an bunu yapabiliyorsun. İnanamıyorum. Tabii ki de normal sıcak suyu hayatta koymayın, bir torba yardımıyla herhalde, ama ben yine de bunu yapamazdım ya. Belki kırılır mırılır, bir de onun parasıyla mı uğraşacağım şimdi? Hmm, şu an güzel bir kurabiye yapacağız herhalde. Of. Oreo'nun içini ve dışını ayırdı. Dış kısmını bir blenderın içine koydu. Sütle birlikte iç kısmını da tekrar sütle karıştırıp tekrar Oreo yaptın. Aa, bu ne? İnanılmaz, sushi gibi olmuş. E, aynısını yaptın yani, yine gerek var mı? Daha kremamsı bir şey oldu herhalde. Şu an bir Matrix'in içinde miyiz arkadaşlar? Pervanesi neden dönmüyor bu helikopterin? Nasıl olabilir bu? Teknolojide ilerledik mi? Çok tuhaf bir şey ya. Dünya en yavaş helikopteri herhalde bu. Ağır çekimleniyor resmen. Evet. Ne oluyor? Yanına biri oturmasın diye mi? Abi ama uçaktasın zaten, bileti olan oturur yani. Ne alaka? Bu bir cips hack'i. Ne alaka? Niye, niye oradan batladık? Oradan da kestik. Ha? Oha, aşırı güzel bir şekilde yiyelim diye. O niye? O da parma, inanamıyorum. Parmakların cips olmasın. <laughs> Aslında mantıklı ama onun tadını o veriyor. Abi yalayacaksın yani. Tel askı mı bu? Askı hilesine bak. Oha, muazzam bir şeymiş bu. Gerçekten adam resmen kendine kanat yapmış ya. Süper. Ben mesela gerçekten şemsiyeyi tutmaktan nefret ediyorum. Kolumuz boştan yere ağrıyor. Bence şemsiye firmaları bu tarz bir şey yapabilir ya. Yani okey, güzel bir fikir de o yağlılık beni çok rahatsız etti abi ya. Tembellikte son nokta gerçekten. Umarım onu kafana geri koymazsın. Vallahi bitlenirsin benden demesi. Patlamış mısırın içine M and M çikolataları koyuyoruz. Ne alaka? İnanamıyorum, çikolatalı. Çikolata patlamış mısır. Acaba nasıldır? İyi midir ki ya? Kesinlikle bunu da denemem lazım. Net bunları deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Aslında bu şekilde bitkilerin ekildiğini biliyor muydunuz? Ben gerçekten ilk kez öğrendim ve muazzam bir şey değil. Hiçbir şekilde çukur falan açmıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz bunları? Çok iyi. Hem de onun içine hapsolmuş oluyor ve o bitki aşırı güzel bir şekilde köklenecek. Ben olsaydım ne yapardım? Önce altını bir oyardım. Ondan sonra bitkiyi koyardım, sonra üzerine örterdim. Ama akıl var, akıl var işte. Yani ben bu aklı daha çok sevdim. Eğer online bir görüşmeniz varsa arkadaşlar bunu nasıl fake bir hale getirebilirsiniz? Bu videoyu izlesek mi izlemesek mi bilmiyorum ama hadi bakalım neymiş. Artık online görüşme de kalmadı bu arada. Zoom'u açıyoruz. Tamam. Fotonu çekti. Fotosunu çekip resmini koydu. Şuna bakın. Mesela sana bir söz hakkı gelse ne yapacaksın? Ha böyle bir şey olduğu zaman da hemen gelip oturuyor. Arka planına onu koydu. Oha ya. Uçaktasın. Okey. Bir şeyler izlemek istiyorsun ama ne yapıyorsun? Ha. Oha. Tutmak zorunda kalmıyorsun. Çok iyi değil mi? Ama ben telefon düşer diye yapamayabilirdim. Evet. Tampon biraz göçmüş mü? Direkt tampona sanki şiş saplamışlar gibi. Abi bunu nasıl düzelteceksin? İnanamıyorum. Sıcak suya düzelir mi bu? Delik var ama orada. Ne? Ne oldu? Oha. Harbi düzeltti. Ama o delikler kaldı herhalde orada yani. Sıcak su bunu çözemedi ama farkındaysan. Bir sürü şişemiz var. Okey. Onu oradan ayır. Oha, ne güzel ayırdın öyle. Aa, ne kadar kolay bir ayırma yöntemi bu. Ben olsam direkt parmak batırmıştım, şöyle açmıştım yani. Evet. Ama bizimkiler böyle değil ki. Bizimkiler üstten kapamalı. Bir mısır gevreğimiz var. Çakmak taşlı. Tamam, açtık. Hmm, onu oradan kapattık. Okey. Güzel bir şekilde katlamak için. İnanamıyorum, ne kadar güzel oldu. Oha, onu da oradan geçiriyoruz. Süper bir şey. Gerçekten de herhalde bu yüzden kullanılıyor bu. Şuna bakın. Hmm, oha, nasıl? Şu an bir elektrik akımı gerçekleşecek. Hortum olacak, inanamıyorum. Beni çok rahatsız etti. Ne? Köpek balığını uyutan adam. <gasps> Nasıl yaptın bunu? Burnunu mu tıkadı, ne yaptı? Harbi uyuyor şu an. Geri uyandı. Uyuyor mu? Ne yaptın? Ay bu nasıl bir cesaret. Tamam, ne yapacağım? Bu ne böyle? Aa, oha. Oha, mini bir fan alıyorsun ve oradan gelen soğuk seni aslında soğutuyor. Çok iyi bir şeymiş ya bu. İnanılmaz. Aşırı akıllıca değil mi? Gerçekten böyle bir şey var mı ya? Kesinlikle denemek istiyorum. Bu ne? Üzümleri şişireceğim deme ya. <laughs> Ne diyorsun ya? Kuru üzümü şişireceğim deme. Oha. Nasıl olabilir ya bu? Resmen bence bizi kandırıyorsunuz. Gerçekten böyle şişebilir mi yani? Bazı şeylere inanmakta gerçekten aşırı güçlük çekiyorum ve bazı şeyler çok gerçekçi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte TikTok'tan öğrendiğimiz tuhaf sırlara baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.